Kia Venga iki bin on bir silecek boşluk arızası. E, zamanla şurada dişlilerde e, boşalma olmuş, yalama olmuş. Ben altına ekstra pul koyarak, pul koyarak, rondela koyarak biraz boşluğu aldım. Aynı şekilde şuraya da pul koyarak boşluğu aldım. Ee, ama çözüm olmuyor. Tornacılar falan e, bunu aynı benim yaptığım gibi yapıyorlar. Önce şu plastik parçayı söküyorlar. Plastik parçadan sonra bu ortaya çıkıyor. Buraya benim tahminimce e, argon kaynağı punta yapıyorlar. Onu oraya sağlamlıyorlar. Tekrar plastiğini şu plastiğin üstüne takarak işlemi tamamlamış oluyorlar. Yani işin özeti şu parça, motor bu parçayı çeviriyor. Bu parçayı motor çeviriyor. Bu parçayı tur attırıyor etrafında. Tur attırınca bunun buna tam öpüşmesi gerekiyor. Şu mile. Öpüşmediği için boşlukta silecek yukarı aşağı vuruyor. Ve bu arada çok fazla ses yapıyor. İkincisi e, silecek sarfiyatı çok yapıyorsun. Ben senede iki defa üç defa silecek alıyordum buna. Kendim bunu söktüm. Tornacılara çok nazlı. Yok işte plastik, yok kırılır, odur budur vesaire deyip bir tane adam var, ben bunu yaparım diyor. Sırrını da söylemiyor. Adam üç yüz dört lira para alıyor. Vallahi kendim söktüm. Çok basit sökmesi. Takarken onun videosunu da çekeceğim. Ee, dediğim gibi şu parçayı şuna sabitlerseniz hiçbir boşluk olmuyor. O argonla tuttursanız ya da e, oksijen kaynağından tutturmanız bile bu sorunu giderir komple. Parçanın kendisi çok pahalı. Türkiye'de maalesef tek olarak satılmıyor. Motorla birlikte satılıyor. Enteresan bir memleket. Onun için kendim onardım. Faydalı olmaya çalıştım mı bilmiyorum. Elimden gelen bu. Videoyu da tek çektiğim için beceremedim sanırım. Ee, yani durum bu.